Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben İlhan Hoca. Şekilde bir soru görüyorsunuz. Bu soruyu bugün yazdım ve sizlerle paylaşmak istedim. Bilmiyorum, böyle içimden geldi ve e, güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Ve inşallah da üniversite sınavında belki de kim bilir. Yani inşallah tekrardan. Neden olmasın? Karşımıza çıkarsa bu beni mutlu eder ve izleyen tüm arkadaşlarımızı da hani sevindireceğini düşünüyorum. Şimdi soruyu önce açıklayayım. Tabii ki böyle kaba taslak çizdiğim için henüz daha hani dizgiden, biz buna dizgi diyoruz bu arada şey için. Öyle de açıklayayım tabii ki. Örnek veriyorum, bir soruyu ben böyle düz kağıda yazıyorum. Grafikere yolluyoruz. Onlar düzenliyor. İşte A B C D köyleri bir dikdörtgen köşeleri konumundadır. Yani oraya köy konuluyor vesaire. Ben normal taslağını anlatıyorum. A B C D köyleri bir dikdörtgenin köşeleri konumundadır. Var mı sıkıntı? Yok. Aşağıdaki şekil bu durumu modellemektedir. Şekli görüyorsunuz. A E iki kilometre, E B on iki kilometre, B F beş kilometre, C F de bir kilometre verilmiş. Sağda da zaten yazıyor. E F doğrusu bu bölgeden geçen karayolunu temsil etmektedir. E F kesikli çizgiyle çizilmiş fark ettiyseniz. Buna göre D köyünden karayoluna ulaşmak için yapılacak en kısa yolun uzunluğu kaç kilometredir? Şıkları gördünüz. Eğer videoyu durdurup çözmek istiyorsanız şu an yapın. Durdurun ve videoyu çözün. Cevaplarınızı şuradan girebilirsiniz. Şimdi ben çözeceğim. Nasıl çözeceğim? Öncelikle arkadaşlar bu bir e, sorunun konusunu anlamak lazım. Yani en kısa uzaklık nedir? Geometride özellikle en kısa uzaklık kelimesi veya işte en yakın, en kısa, e, en küçük bu tarz kelimeler kullanılıyorsa bilin ki doğrusal uzaklıktır ve en kısa uzaklık geometride dik uzaklıktır. Burası çok önemli. Şimdi dik uzaklık dediğimiz şey, şimdi soruda herhangi bir koordinat sistemi falan yok değil mi? Yani biraz zor bir soru olmuş olabilir. Öncelikle şimdiden kusura bakmayın. E, koordinat sistemi yok. Fakat biz koordinat sistemini herhangi bir noktayı verip, yani mesela bir köşe noktasını verip işimizi daha rahat yapmak için sonuçta koordinat sistemindeymiş gibi düşünüp bu soruyu çözebilirsiniz. Bu benim çözüm yolum. Daha farklı yollardan çözebilirsiniz. Çözümlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Ve bu şekilde farklı farklı çözümlerin de geldiği beni mutlu eder ve en azından sizlerin uğraşması da ciddi anlamda sizi geliştireceğini düşünüyorum. Şimdi ben çözüme başlıyorum. Ne dedik? Herhangi bir noktayı koordinat olarak ne yapacağız? Önce bir yaklaştıralım sorumuzu. Şöyle geldim soruya. Mesela B noktasını ben ne kabul edeyim? Orijin kabul edeyim. Tabii ki orijin kabul etmem için önce neye ihtiyacım var? Bir y eksenine, bir de X eksenine. Şu an ben bunu O noktası olarak kabul ettim. Şurası X ekseni, şurası Y ekseni. Şuraya çözümü yaparım herhalde. Şimdi peki E F'den geçen, bakın burası önemli. E F'den geçen bir doğru varmış gibi düşünün. Şöyle gösteriyorum. E F'den geçen bir doğru varmış gibi düşünün. Şimdi F noktası nedir? Önce onu yazacağım. Bakın F noktası sıfıra beş. Y ekseni biliyorsunuz. E noktası nedir? on ikiye sıfır. Fakat ikinci bölge olduğu için eksi on ikiye sıfır diyebilirim. Peki x ekseniyle yapılan açının tanjantı eğimi vermeyecek mi? Hadi buraya da alfa dedim. Peki bu doğrumuza da isim verelim. D doğrusu olsun. M D eşittir tanjant alfa. Tanjant alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Karşıda beş var. Komşuda on iki var. beş bölü on iki. Eğimimiz. Herhangi bir noktayı alalım. F noktasını aldım mesela. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini hatırlayın. Neydi? Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Peki denklemi yazalım. Yani y eksi sıfır, beş, pardon y eksi beş eşittir m çarpı yani beş bölü on iki çarpı x eksi sıfır. Peki buradan içler dışlar yaparsam on iki y eksi altmış eşittir beş x. Bunu bir düzenleyelim. Tamam, bu tarafa getirdim. on iki y eksi beş x eksi altmış eşittir sıfır. Şu an çizdiğimiz, yani maviyle çizdiğimiz doğrunun denklemi aha da bu şekilde. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi sorunun büyük bir kısmını aslında hallettik. Şimdi peki D noktasının koordinatını hesaplayalım. Şurada on iki ile ikiyi topladık, on dört değil mi? Tam şu iş. O zaman ikinci bölge olduğu için eksi on dörde. Şurada beş ile biri topladım, altı. Doğru mu? O zaman eksi on dörde altı. Şimdi şurada D noktasının bir doğrunun bir pardon bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı kelimesi burada ortaya çıkacak. Yani bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı dendiğinde bunun bir formülü vardı. Hatırlayanlar var mı? Yok mu? Önce o formülü verebiliriz istiyorsanız. O formülü verdikten sonra soruyu çözeceğiz. Örnek veriyorum, h uzaklığı dedim. En kısa uzaklık dediği için. Gelin aşağıda ben o formülü vereyim. Ondan sonra da denklemi çözelim. Mesela A noktası x sıfır, y sıfır olsun. Şu da D doğrusu olsun. Yani A X artı B Y artı C eşittir sıfır doğrusu. Bu noktanın şurada bir noktamız olsun. Buna olan uzaklığına da h diyorum. Şimdi denklemi yazacağım. H uzaklığı eşittir. Uzunluk negatif olmadığı için mutlak değer içinde noktayı denklemde yerine yazıyoruz. Yani A çarpı x gördüğüm yere x sıfır yazıyorum. Artı B çarpı y gördüğüm yere y sıfır yazıyorum. Artı C mutlağı kapattım bölü kök içinde x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi. Evet, böyle gıcık bir formül maalesef. A kare artı B kare. Ama bilmekte fayda var. Özellikle A Y T sorularında kesinlikle karşınıza çıkacaktır.
Şimdi formül bu. Peki bizim noktamız neydi? on dörde eksi on dörde altı idi. Doğrumuz neydi? Şu. Bak o doğruyu şuraya yazalım yine. D noktamız neydi? Eksi on dörde altı. Doğrumuz da on iki y eksi beş x eksi altmış eşittir sıfır. Bize en kısa uzaklığı yani h'ı istediği için bakın burada h'ı buluyorum. H eşittir mutlak değer içinde. Y gördüğüm yere altı yazıyorum. on iki çarpı altı eksi beş çarpı eksi on dört eksi altmış mutlağı kapattım bölü kök içinde nedir? beşin karesi yani eksi beşin karesi artı on ikinin karesi. Burası sırıtmıyor mu? beş, on iki, on üçten sırıtıyor değil mi? Peki arkadaşlar o zaman ben şu yukarıyı şöyle sade bir şekilde çözelim. on iki çarpı altı yetmiş iki. yetmiş iki artı yetmiş eksi beş ile eksi on dörtü çarptım. Sonra eksi altmış bölü on üç mü? Ne geldi buradan? Şunlardan on geliyor. seksen iki bölü on üç H uzaklığıymış. Şimdi gelelim şıklara bakalım. Bayağıdır çünkü şıklara bakmıyorduk. Şıklara baktığımızda cevap A seçeneğindeymiş. Yani seksen iki bölü on üç en kısa uzaklıkmış. Şimdi verilen sayılara aldanmayın. Burada amaç çözümdür arkadaşlar. Evet, video uzun bir video oldu. Farkındayım. Fakat benim burada istediğim, yani bir öğrencinin bilmesi gereken en azından mesela yeni nesil bir soruda çözülebilecek belki de zor bir soruyu çözdük. Fakat zoru da görelim, kolayı da görelim. Biliyorsunuz ki bugün herhangi bir hoca soru yazdığında eğer siz hocanın bakış açısıyla soruyu görmezseniz maalesef soruda hatalar yapabilirsiniz. Sizlere tavsiyem bir soruyu okuduktan sonra acaba bize ne sorabilir? Bu, bu adam bizden ne istiyor gibi sorular sorun. Çok fazla sürenizi almaz bunlar. Ve bunu bu şekilde devam ettirin. Çünkü biz burada bu denklemi bulduğumuzda, örnek veriyorum on iki y eksi beş x eksi altmış denklemini bulduğumuzda soru bitmiyor. Ve geliyorum D noktasını görüyorum. Ve bu D noktasının doğruya olan uzaklığını bakın sizin için şu formülü açıkladım. Yani formülün nereden geldiği şu, yani nasıl bulacağınızı, noktayı denklemde yerine yazıyorum ve kök içinde a kare artı b kare diyorum. Mutlak değer içinde. Çünkü niye? Mutlak değer uzunluk negatif olmadığı için. Sonra yerine yazdığımızda h'ın seksen iki bölü on üç olduğunu bulmuş olduk. Var mı sıkıntı? Arkadaşlar eğer bu tarz kendi yazdığım soruları çözmemi istiyorsanız lütfen yorum yapın. Videoyu beğenin. Bazen videoyu beğenmeyi unutuyorsunuz. Bunları söylememizin nedeni videoyu beğenip daha fazla insanın karşısına, daha fazla arkadaşlarımızın karşısına çıkmak için. Sonuçta burada ben yaptığım işin birçok öğrencinin karşısına çıkmasını isterim. Yani biraz empati kur-, kurduysanız eğer, siz de aynı şekilde neden olmasın, başkaları da görsün dilersiniz. Dediğim gibi çok fazla uzattım, kusura bakmayın şimdiden. Ee, Daha fazla sorular görmek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki beş K'ya doğru yol alıyoruz. beş K'lık süreçte sizlere çok teşekkür ederim. Kiminiz belki de arkadaşlarınızla paylaştı, kiminiz sıra arkadaşınızla söyledi, kiminiz yakın arkadaşınıza söyledi, kiminiz evinizde annenize babanıza abone ettirdiniz ve gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bu seriyi hızlandıracağım. Aynı şekilde konu anlatımlarımızı da bu ay içinde tamamlayacağız. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.